Araplarla ayakta duruyoruz. Yani Araplar bir, bir buçuk ay sonra gittiğinde incin top oynayacak burada. Bunu herkes de görecek. Yani iddialı bir şekilde de konuşuyorum. Burası da şehrin merkezi. Şu anda olan müşteriler burada. Dediğim gibi yani bu Araplar çekildikten sonra iş olmayacaktır. Bu şekilde yani.
Ya e, pandemiden çıktık, normalleşmeye geçtik. E, yani beklentinizi karşılayabildi mi normalleşme süreci müşteri bakımından?
Ee, müşteri bakımından dediğim gibi Araplar var. Bir de yurt dışından gelen işte bizim insanlarımız var. Yani onlar da yakın zamanda dediğim gibi Araplar gibi bir, bir buçuk ay sonra döndüğünde biz bize kaldığımızda yani bu esnaf ayakta durabileceğini zannetmiyorum yani. kırk yıldır da ben Trabzon'da çalışıyorum. Biliyorum, görüyorum. Her geçen gün daha da kötüye gidiyoruz. Ve insanların alım gücü yok. Her şey pahalı. Ee, Trabzon'da zaten biraz Türkiye geneline baktığımızda biraz artık kaliteden mi nedendir biraz pahalı olduğu söyleniyor ve de doğru yani. İnsanlar kendini geç, geçindiremiyor ki yani gelip buralarda oturup yesin içsin veya başka bir yere ekstra harcamaları yapma şansları yok yani bu şekilde.
Şu anda işler o kadar da düzelmiş değil yani. Pandemi, uzun bir pandemi süreci geçirdik. Bunun için hala da esnaf toparlamış değil yani. Esnaf hala da o yüzden yaralı diyeyim size. Şu an zaten sıcak, havalar sıcak olduğu için fazla da bir iş ol, yoğunluğu olmuyor. Onun üzerine vakaların hala daha artışı var. Bir daha kapanış söz konusu diyorlar. Yani gündeme öyle bir şey de geldi. Bakalım, onu bekliyoruz ama şu an için söyleyecek olursam yani o kadar umduğunu bulmuş değil yani esnaf.
Müşterilerimiz e, kısıtlı. Belli olmuyor. Bazen daha iyi oluyor ama eskiye nazaran yine kısıtlı. Pandemiden dolayı kısıtlı.
İşler kötü. Daha da kötüye gidiyor günden güne. Niye dersen bu pandemi davasında kapattılar. Tamam. Eyvallah açtık. Millete para kalmadı ki. Çay içmeye para kalmadı millet. Adam çay içerken düşünüyor. Çünkü bir buçuk sene kapalı kaldın. Ne oldu bu milletin hali? Piyasaya bastın parayı. Eyvallah. Altı ay ödemesiz. Eyvallah. Altı ay sonra açıldı mı? Açılmadı. Ne oldu? Ödemeler. Herkes kötü durumda. Biz de dahil. Biz ne yapacağımızı şaşırdık şu anda. Yani bilmiyoruz. Ne olur, nasıl gider, ne zaman düzelir? Düzeleceği yok. Yani en az sekiz on sene asgarisi. Bu halkın kendine gelebilmesi için. Durum bu.